Hanım, evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için memurluğu nikah memurluğumuza ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel halinizin olmadığı anlaşıldığından bir kere de sayın şahitlerin ve davetlilerin huzurunda ifade ediniz. Sayın Etkin Şen, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Batın Karaca ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Alkış yapabilirsiniz. Ne kadar az olsak da. Evet. Evet, Sayın Batın Karaca, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür irade, iradenizle ve kendi arzunuzla Etkin Şen ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet, istiyorum.
Evet, şahitlerimiz Sayın Büşra Erdoğan ve Beyza Nur Yüzgeç. Evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik, şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Şahitliğiniz kabul oldu. Batın Bey ve Etkin Hanım, evlendirme memurluğumuzun ve davetlilerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşılmış ve evlenme akdiniz yapılmıştır. Kıranköy'ü evlendirme memurluğumuza verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Nerede bizim memurumuz? Şimdi.